Hocam bugün ders işlemesek olur mu ya? Neden? Hocam sıkılıyoruz ya. Ben çok mu eğleniyorum lan? Ha? Ben sıkılmıyor muyum?
Yani en azından para kazanıyorsunuz.
Eğlenceli mi sence?
Yani değildir tamam da para kazanıyorsunuz en azından.
Senin için her şey para mı?
Evet.
20 lira vereyim, siktir git o zaman.
Tamam ver gideyim.
Siktir git.
20 lira ver.
Siktir git.
20 lira ver gideyim.
Siktir git. Hocam bugün ders işlemesek olur mu ya? Neden? Hocam sıkılıyoruz ya. Ben çok mu eğleniyorum lan? Ha? Ben sıkılmıyor muyum?
Yani en azından para kazanıyorsunuz.
Eğlenceli mi sence?
Yani değildir tamam da para kazanıyorsunuz en azından.
Senin için her şey para mı?
Evet.
20 lira vereyim, siktir git o zaman.
Tamam ver gideyim.
Siktir git.
20 lira ver.
Siktir git.
20 lira ver gideyim.
Siktir git.